Nabi Medine-i Münevvere'ye tam Kubbe-i Hadra'ya doğru bir gazelini yazdı muhterem Müslümanlar. Bir gazelini yazdı Osmanlı şairi. Sakın terki edepten, kuyi mahbubi hudadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu diye başlıyor. En sonunda muraatıyla eyna muraatı edeple gir Nabi bu dergaha, metafı kutsiyandır bu segahı evliyadır bu. Muraatı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, metafı kutsiyandır bu segahı enbiyadır bu. Kalemi soktu ve gazeli cebine şöyle koydu muhterem Müslümanlar. Tam Medine-i Münevvere'ye şafak vakti girilecek. Nisfu'l-Leyl'den sonra bakıyor ki Ravza-i Mudahhare'nin minare-i reisiyesinden baş müezzin efendi bu kasideyi okuyor minarede. Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Hazreti İsa Aleyhisselam'a ya İsa, son gelecek peygamberim Ahmet'im Muhammed'ime inan ve ümmetine de söyle. Sonra gelecek peygambere hepsi inansınlar. Önündeki notta muhterem Müslümanlar, önümdeki notta, evet, İmam-ı Kastalani'den ve de Ebu Naim, İbni Asakir ve Hakim gibi hadis muharrici. Yok hocam, Buhari'den olacak yahu. Yahu kuzum, sana kim öğretti bunu? Fazaili amalde Kütüb-ü Sitte dışındaki birçok muhaddisin var. Onların eserlerinden de rahatlıkla nakiller yapılabilir. Kaldı ki fahri kainat için eğer bir söz söylenecekse, öyle değil mi muhterem Müslümanlar? Ya, ya İsa, eğer Muhammed'im olmasaydı seni yaratmazdım. Muhammed'im olmasaydı cennetleri yaratmazdım. Muhammed'im olmasaydı dünyayı yaratmazdım buyuruyor Cenab-ı Hak. Levlâke lemâ halaktul eflâk. Levlâke lemâ halaktul eflâk. Aliül Kari mevzuatında lafzı varit olmasa bile Aliül Kari mevzuatında yumurcak. Yumurcak. Bakar mısın lütfen, insaf et nefsine. Döndüğünde bak bakayım. Aliül Kari mevzuatın mevzuatında hadislerin mevzularını sayıyor. Belki lafzı varit değildir ama manası sabittir. Kainatın varlığının sebebi Hazreti Muhammed'in vücududur diyor.
Levlâke lemâ halaktul eflâk. Peygamber Efendimiz olmaz, olmasaydı arş olmazdı. Peygamber Efendimiz olmasaydı kürsi olmazdı. Peygamber Efendimiz olmasaydı levh olmazdı. Peygamber Efendimiz olmasaydı semalar olmazdı. Peygamber Efendimiz olmasaydı cennetler olmazdı, dünya olmazdı. Peygamber Efendimiz olmasaydı insanlık ve beşer. Yani onun, onun şerefine ve şöhretine varız. Ben size söylemiştim ya gençler, gençler Necip Fazıl'ın o kitabını mutlaka bulunuz, okuyunuz. O ki o yüzden varız diyor koca üstad. O ki o yüzden varız. O Nebi Zişan ki o yüzden varız. Rabbim bizi dünyada sevgisiyle dolu kıl. Mahşerde sancağının altında eyle. Cennette de saçağının altında komşu eyle diye dua ediyoruz. Muhterem Müslümanlar, söz sözü açıyor. Müezzin efendi, baş müezzin, Minare-i Reisiye'den sakın terki edepten, makamı Mustafa'dır bu, nazargahı ilahidir, sakın, sakın terki edepten, küyi mahbubu hudadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu, okuyor, okuyor, okuyor. Develer menahaya indirilmiş, Nabi gusül ediyor, taze çamaşırlarını, entarilerini giyiyor ve Ravza-i Mutahhara Mescid-i Saadet'e koşuyor. Minarenin altında bekliyor muhterem Müslümanlar. Nasıl olur? Ben yazdım bunu, bir Allah'ın bilirim, bir Allah'ın bilir, bir de ben bilirim. Minareden bu kasideyi nasıl okur bu zat? Mühim değil mi Müslümanlar? Ya çok mühim. Müezzin Efendi kasideyi okuyor. Tam minarenin kapısından çıkınca şarıl şarıl gözyaşlarıyla Nabi kucaklıyor müezzin efendiyi. Yaratan yüce kudretin aşkına sen nereden nasıl oldu da bu kasideyi ki ben gelirken okudum ve kağıt cebimde daha. Benden başka kimse bunu duymadı, Rabbim bilir ancak. Bu gece diyor Peygamber Efendim'i rüyada gördüm. Müezzin Efendi öyle diyor. Bu gece Peygamber Efendim'i rüyada gördüm. Ümmetimden Nabi geliyor. Ya. Ümmetimden ne demek, bana ümmetim dedi Peygamber Efendimiz, öyle mi?
Ey vallahi öyle dedi. Müezzin Efendi öyle diyor. Ey vallahi öyle dedi. Ümmetimden Nabi geliyor. Yolda bu kasideyi yazdı dedi. Peygamber Efendimiz bana rüyada ezberletti diyor. Rüyada ezberletti. Çık minareye oku, gelirken o da dinlesin dedi. Ondan ezberledim ve okudum diyor. Hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Evet muhterem Müslümanlar, Bedevi Arabi Peygamber Efendimizin önünde ya hayra men düfinet fit türbi azumuhu fetabe min tibihinnel ka'u vel ekemu nefsiyel fida'u li kabrin ente sakinuhu fihil afafu ve fihil cudu vel keramu. O kabir ki Zat-ı Ahmedi'nin vücudu mesudu mübarekin metfundur. Orada iffet, orada haya, orada edep vardır. Böyle bir kabre yüz bin canım olsa feda olsun ya Resulallah. Arabi bu dörtlüyü söyledi diyor, orada seyreden büyüklerden zat bu dörtlüyü söyledi, ağladı ve bu ayet-i celleyi okudu diyor. Estaizu billah. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Ya Muhammed, onlardan biri günahkar olsa, günahını itiraf ederek sana gelse, Resul de onun için istiğfar etse, لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, Allah'ı tevvab, tövbeleri kabul edici ve Erhamur Rahimin olarak bulur. Bu ayet-i okudu diyor. Edeple böyle geri geri çekildi huzuru peygamberiden, ayrıldı. O anda dalmışım diyor. Peygamber Efendimiz hemen rüyamda teşrif ettiler. Rüyamı teşrif ettiler. Arabinin arkasından koş, kendisi için Rabbime istiğfar ettim, Allah'ın affini müjdele diyor Peygamber Efendimiz. Ya Resulallah, Ya Resulallah, biz de her sene huzurunda el bağlıyoruz. O Arabiye yaptığın şefaatlerini istiyoruz. Bizi de Allah nezdinde bağışlanmamız için ümmetliğe kabul et diye yalvarıyoruz hep beraber muhterem Müslümanlar. Şunu da söylüyorum. Evet. <laughs> Muhterem Müslümanlar, ya ya itri, itri dedim de hani kaldı gene. El benim damen senin ey rahmetellil alemin. Şöhretim isyan benim, sen afile meşhursun dedi ya. Sonraki beytinde de şöyle diyor. Sensin ol şah ki Süleymanlar kapında murdur.
on sekiz bin aleme hükmetmeye memursun ya Resulallah diyor. Ya, ya muhterem müminler, şunu söyleyeceğim ve sözü kesiyorum. Müezzin kardeşlerim birkaç dakika inşallah müsaade ederler. Ezanımız okundu. Cemaatimiz beni bağışlar. Oldu mu? İş birkaç dakikacık. Seyyid Ahmed-i Rufai Hazretleri, Seyyid Ahmed-i Rufai Hazretleri Miratül Harameyn sahibi almış, daha birçok eserlere de kaydetmişler. Peygamber Efendimizin huzuru alilerine varıyor Seyyid Ahmed-i Rufai Hazretleri. Abdülkadir Geylani gibi, Şah-ı Nakşibend gibi, Cüneydi Bağdadi gibi, Bayezid-i Bastami gibi seçilmiş zirvelerden, şahikalardan, Allah dostlarından biri Cenab-ı Hak şefaatine layık kılsın inşallah. Teala. Muhterem Müslümanlar, bunların mertebeleri Allah'a kul olmaktır. O kadar. Tamam mı? Bunların mertebeleri, ulviyetleri nereden geliyor? Allah'a kul olmaktan geliyor. Ya Rabbi bizi zatına kul, ümmet, peygamberine ümmet eyle diye dua ediyoruz. Evet muhterem Müslümanlar, Seyyid Ahmed Rufai Hazretleri yanında ihvanıyla, birkaç erbabı ilimle huzuru peygamberiye ziyarete geliyor. Gözyaşlarıyla salatu selamdan sonra şu kıtayı okuyor. Peygamber Efendimizin âli ruhaniyetine dehalet aşk ve vecdiyle. Fi haletil bu'di ruhi kuntu ursiluha tukabbilul arzu anni ve hiye naibeti. Ya Rab, Ya Rab. Ve hâzihi nevbetul eşbâhi kad hadarat femdüd yemineke key tahza biha şefeti. Seyyid Ahmed Rufai Peygamber Efendimiz'e böyle dehalet ediyor. Muhterem Müslümanlar. Bundan evvel, bundan evvel ruhaniyetimi, ruhumu gönderiyordum. Ayak bastığın yerlere dudak koyarak arzı tazim ediyordu ya Resulallah. Ve hâzihi nevbetul eşbâhi kad hadarat femdüd yemineke key tahza biha şefeti. Şimdi cesedimle geldim. Ruh mahal ceset, huzurundayım ya Resulallah. Şu mübarek ellerini uzat, öpmeden dönmeyeceğim. Muhterem müminler, buraya not etmişim, buraya not etmişim. Yanındaki kişilerin de göreceği tecelli ve zuhur ile Peygamber Efendimiz mübarek kabrinden elini uzattı ve Seyyid Ahmed Rufai Hazretleri o mübarek eli öptü diyor. Masal ya hocam be. Peygamber Efendimiz toprak oldu gitti. Bu tabi muhterem Müslümanlar ruhani alemin tecellisi. Ruhani alemin tecellisi. Hani rüyada öpüyorsun ya, rüyada öpüyorsun ya. Evet. Bir de Hacı Veysel hocamız de- devamlı söylerdi. Beynen nevmu vel yakaza. Uykuyla uyanıklık arasında Resulü Zişan'ın elini öpmeyi nasip et derdi. Bu ikinci derece. Üçüncü derece, büyük veliler Peygamber Efendimiz'i açıktan görür ve mübarek elini öperler. Sen merak etme, sen daha sana neler söyleyeceğim inşallah. Teala. Güneşten bir zerre, güneşten bir zerre, okyanuslardan bir katre olarak o Nebi-i Zişan'ı anlatmaya çalışacağım. Efendiler, güneşten bir zerre diyorum bakınız, okyanuslardan bir katre olarak o Nebi-i Zişan'ı anlatmaya çalışacağım. Hacı Veysel hocamın ruhaniyetini taziz ederim. Bir gün sohbetinde söylüyordu. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatından, mektubatın kenarında şarih almış, talikat yapmış. İmam-ı Rabbani Hindistan'da, dergahında on binler ki müridanı karşısında Allah'ı zikrediyor, salatu selam okuyorlar. Peygamber Efendimiz yanında vüzerası ve hulefası olduğu halde kapıdan giriyor. Açıktan böyle İmam-ı Rabbani görüyor. Açıktan geliyor. Ya Ahmet diyor. Ahmet'i Far Ahmet'i Faruk Faruki Serhindi. Ahmet'i Faruki Serhindi. Rabbimiz şefaatine mazhar kılsın. Ya Ahmet diyor, hayatımda ve vefatımdan sonra yazı yazmaktan Rabbim beni mennetti diyor. Peygamber Efendimiz bilir fakat yazmazdı. Kur'an-ı Kerim'i kendi yazdı yazdırdı diye vermesin diye müşrikler Cenab-ı Hak katiple o vahyi alır söyler, katipleri yazardı. Ya Ahmet, bugün geldim Rabbimin izniyle mahşerde yüz binler ümmetime şefaat beratını elimle yazacağım buyuruyorlar. Hocam olma diyor, oldu muhteremler. Oldu kuzum, oldu. Çünkü Allah'ın büyük sevgilisi ve yegane dostu. Ya Rabbi bizi zatına giden yolda Muhammed'ine rafik kıl diye dua ediyoruz. O her şeye kadir. Üstadımın sözü, gönlümüz alçak fakat himmetimiz âli, himmetimiz yüksek olacak. Rabbimizden isterken en az cennetini, cemalini, Habibinin aşk ve sevgisini isteyeceğiz inşallah Teala. Tamam mı muhterem müminler? Bizi onun saadetiyle dünya, dünya ve ahirette mes'ud kılsın. Ayet-i Celle'ye mana verecektim, yine kaldı muhterem müminler. İnşallah gelecek cuma <laughs> dersimizde ayetlere mana vermeye çalışacağız. Yüce Rabbimiz bizi bugün de yarın da Muhammed'in saadetiyle mes'ud kılsın. Sallu ala Resulina Muhammed.
Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle çene kapamalar nasibi mukadder eyle. Hakkı hak bilip hakka ıttibak, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine ilhak eyleye. Şeriatı garra-i Ahmediye-i Muhammediye-i Mustafa'ya temessük ve ittibalarımızı yevmen feyevma müzdad eyle. Cennet vatanımız ve necip milletimizi belalar, musibetler, felaketler, facialar, hususiyle düşman istilasından masun ve mahfuz eyleye. Bize ve bütün inanan kardeşlerimize cennet, nimet ve aksel gayemiz olan cemali ilahiyesiyle iltifat ve ikram eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.